Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Arduino serimizin ikinci videosunu çekiyoruz. Bu videomuzda potansiyometre kullanılarak ledin parlaklığını kontrol etme yapacağız. Malzemelerimiz Arduino UNO, breadboard, mavi led. Mavi ledi farklı renklerde de kullanabilirsiniz. Ben mavi led seçtim. on kilo ohmluk bir e, potansiyometre ve üç yüz otuz ohmluk bir direnç. üç yüz otuz ohmluk renkleri turuncu, turuncu ve kahverengi. Yeterince jumper kablo. Malzemelerimizi kenara alalım. Başlayalım devremize. İlk başta ledimizi breadboard'umuza yerleştiriyoruz. Ledimizin artı bacağından bir üç yüz otuz ohmluk dirence bağlıyoruz. Ucunu başka bir breadboard'un başka bir tarafına yerleştiriyoruz. Ve on kilo ohmluk direncimizi bağlıyoruz. Sonra jumper kablo yardımıyla Arduino'muzun beş voltundan breadboard'umuzun artı hattına ve bir başka jumper kablo ile Arduino'muzun G N D pininden breadboard'umuzun eksi hattına bağlıyoruz. Ve bağladığımız artı hattından potansiyometremizin sağ sol fark etmez bir bacağına ve eksi hattından bir ka-, jumper kablo bağlıyoruz breadboard'umuzun. Bunu da potansiyometremizin diğer bacağına, sağdaki veya soldaki hangisine bağlarsanız. Ve orta bacağından potansiyometremizin şu şekilde bağlayayım. A sıfır pinine, Arduino'muzun analog pinlere yani. Ledimizin eksi bacağından ise board'umuzun eksi hattına, ledimizin artı hattına bağlamış olduğumuz direncin boşta kalan bacağından Arduino'muzun üçüncü pinine bağlıyoruz ve, ıı, ş-, bağlantılarımız bitmiş oldu. Yazılım kısmına geçelim.